Yepyeni bir videodan herkese selamlar. Bugün Silk Road'un yeni bir bölümüyle birlikteyiz. Uzun bir aradan sonra tekrar bir video ile karşınızdayım. Ee, şimdi öncelikle neden yoktum ve e, bu videoda neler nelerden bahsedeceğim onlar hakkında sizlere bir konuşayım. Ee, öncelikle bir yurt dışı seyahatindeydim. Ondan geldikten sonra biraz da okulumu düzene sokmaya çalıştım. Ve ondan sonra tekrardan videolara devam ediyoruz. Ee, bu süreçte çarımız bazen kasıldı, bazen kasılmadı. Ee, dediğim gibi yurt dışındayken çarımız kasılmadı ve en sonki parti partide e, kasılmayı bıraktı. Ee, biz de yeni bir parti bulduk. Ee, Guild'imizden tekrardan yeni bir parti bulduk ve parti masterlığını ben üzerime aldım. Ve bir şekilde partiyi rayına oturttuk. Şu anda çok güzel bir slot buldum ayrıca da. Çok, e, çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Hızlı bir şekilde droplar olsun, ayrıyetten de e, X P miktarı olsun. Çok güzel bir şekilde e, ilerliyoruz şu anda. E, çarımız yani çok bir değişiklik yok. Üstleri bu şekilde artı beş artı yedi set. Bir tane artı sekiz earring bastım. Ee, bir tane de artı sekiz ring bastım ama artı sekiz benim için çok bir önemi olmadığı için e, onu artı dokuza yükseltmeye çalışıyordum. Ve bayağı bir denemeden sonra da gene de geçmedi. Yaklaşık bir yedi tane falan artı altı denedim. Ondan artı yedi geçmedi. Yani A D V ile birlikte dokuz olacaktı. Ondan sonra e, şeyimiz, staff'ımız artı yedi gördüğünüz gibi bu şekilde. Sadece fellow'umuzda bir değişiklik var. Gördüğünüz gibi S T R on üç, int on üç artışı olan bir fellow aldık. E, bunu da yakında Samet abiye vereceğim. Gannikos'un iki Twitch'ten tanıdığınız Ice Machine. Ona vereceğim çünkü ben e, çarımı Warrior'a çevirmeyi düşünüyorum. Sadece yan build olarak Warrior Warlock mu Warrior Rogue mi onu e, hala bir kestiremedim. Muhtemelen Warrior Rogue yapacağım ama Warrior Warlock konusunda da çok istekliyim e, ayrıyetten ve onun yani o da daha iyi olabilir diye düşünüyorum. E, dediğim gibi o konuda bir kararsızım. Sizler de yorumlara yazabilirsiniz hangisi daha iyi olabilir, hangisi daha eğlenceli olabilir falan diye. E, yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdi Warrior Warlock yaptığımızda Full Nova bir e, şey yaparız. Silah seti yaparız. Ayrıyetten setimizi Lea'ya yavaş yavaş çeviriyoruz. Lea sette yapacağız. Yani çarımıza Lea set düzeceğiz. Bir de e, Warrior Rogue yaparsak da çoğu silahı e, muhtemelen gene Nova olacak. Nova bir Tuvaş kesin olur zaten. E, Dagger falan onları da ayarlayabilirsek o şekilde bir set yapmayı düşünüyoruz. Şu anda dediğim gibi slot güzel gidiyor. Çarımız güzel gidiyor. yüz sekiz level ayrı, e, yüzde on yedi X P. Hatta ben size saatte gelen X P'yi de söyleyeyim. Şu anda ticket açık. sıfır nokta yetmiş beş X P geliyor ticket'la birlikte. E, yani hızlı bir şekilde level alacağız bu slotta.
Şu anda da güzel gidiyor. Herkesin Nova droplar falan düşüyor. Ee, bize de inşallah yakın bir zamanda düşerse çok güzel olacak. Ee, ondan sonrasında başka da çarımızda bir değişiklik olmadı aslında. Dediğim gibi çıkan eliksirlerle artı basmaya çalışıyorum. Ondan sonrasında birazcık çarımı upgrade etmeye çalışıyorum. Ee, şu anlık artı dokuz bir ring set yapmayı düşünüyorum. Sonrasında e, belki Nova'ya çeviririz. Belki artı dokuz olarak kalır ama e, şu anlık bir artı dokuz A C C set yapmayı düşünüyorum. Setlerim artı yedi olarak A D V'li artı yedi olarak kalacak. Yani düz artı beş olaraktan. Çünkü devamını getirirsem eee, çok gereksiz olur. Immortality set yapacağım biliyorsunuz. Eee, H V T falan döneceğiz. Şu anda sadece dediğim gibi bu partiyle H V T gidemiyoruz. Eee, aktif oyuncu yok. Eee, yani aktif olarak oynadığımız ben varım. Eee, gördüğünüz gibi Afes isimli Char Sefa abi. Bir de Gannikus, Ice Machine, Samet abi. Ee, üçümüz birlikte oynuyoruz. Sizler de eğer e, bizlerle sürekli takılmak falan isterseniz yorumlara yazın. Ayrıyeten Discord adresim de açıklamalar kısmında. Oradan bana ulaşırsanız Efes sunucusunda beraber e, H V T vesaire döneriz. H V T'dir, Job Cave'dir. Ondan sonra F G V olur. Güzel bir etkinlik yapmayı düşünüyorum aslında. Dediğim gibi e, birazcık oyuncuya ihtiyacımız var. Hem yayınlara içerik çıkar, videolara içerik çıkar bunun sayesinde. Hem de e, kendimize setlerimizi tamamlamış oluruz hızlı bir şekilde. Yani bu kadar dediklerim. Ee, şu anda çarımızda çok büyük gelişme yok. Ee, buradaki slota attık yüz yedi balıklarda. Hem hızlı bir şekilde biliyorsunuz balıklar kesiyor. Hem de Isro'dan bilenler Nova Drop slotları diye geçer ki öyle gerçekten de. Hızlı seri bir şekilde kesiliyor. Canları az, damage, e, bir de defansları düşük. Damage'leri de düşük ayrıyetten. Bu yüzden de bize güzel bir X P ve drop getiriyor. E, şu an partimizde bir tane Cleric, bir tane Bard, ondan sonra e, bir tane Warlock, bir tane Warrior. Geri kalan full Wizard char olaraktan devam ediyoruz. Dediğim gibi ben char'ımı Warrior yapınca e, nasıl yapacağız bilmiyorum ama Warrior yapınca ya iki Warrior olacak ya iki Bard olacak. Bilmiyoruz ama bakacağız, duruma göre o şekilde ilerleyeceğiz. Ee, bu videoluk söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoları sizleri bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.